Ebru'yla kültür suyun üzerine bir damla gibi düşüyor. Şimdi o mirası geleceğe taşımanın zamanı.
B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Evet, bültenimize üzücü bir haberle başlıyoruz sevgili izleyenler. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan kıdemli piyade üst çavuş Necdet Çalış, piyade sözleşmeli er Emrah Gündüz ve piyade sözleşmeli er Fevzi Kızıltaş için Şırnak'ın yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi.
Pençe Kilit Harekatı bölgesinde teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan kıdemli piyade üst çavuş Necdet Çalış, piyade sözleşmeli er Emrah Gündüz ve piyade sözleşmeli er Fevzi Kızıltaş için Şırnak yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törene Şırnak Vali Yardımcıları İl Jandarma Komutanı Tümgeneral, Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanı, İl Müftü Yardımcısı, İl Emniyet Müdürü, İl Protokolü ile askeri erkan ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Şanlıurfa ili Merkez ilçesinde doğmuştur.
yirmi üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda gerçekleştirilen törende şehitlerin Türk bayrağına sarılı naaşları alana getirilerek katafalka konuldu, saygı duruşunda bulunuldu. Törende şehitlerin özgeçmişleri okunarak dua edildi.
Şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimizin şehadetlerini kabul eyle.
Şehitlerin Türk bayrağına sarılı tabutları silah arkadaşları tarafından memleketlerine gönderilmek üzere ambulansla Şerafettin Elçi Havalimanı'na götürüldü. Şehit cenazelerinin Şerafettin Elçi Havalimanı'ndan memleketleri Adana, Şanlıurfa ve Erzincan'a gönderileceği belirtildi.
Yerel seçimler yaklaşıyor. AK Parti'de seçim hazırlıkları dün itibariyle başladı sevgili izleyenler. AK Parti'nin temayül yoklaması dün seksen bir ilde gerçekleştirildi. AK Parti seçim işlerinden sorumlu ve Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz da Ankara'da temayül sürecine ilişkin açıklama yaptı.
Ben teşkilat temayül yoklamamızın hem teşkilatımız hem ülkemiz hem de her birimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Tabii biz teşkilat temayül yoklaması yaparken Cumhuriyet Halk Partisi de temayül mü yapayım, ön seçim mi yapayım yoksa başka bir anket formu mu yapayım diye düşünüyor. Aracılığınızla söylemek istiyorum, daha seçim takvimi açıklanmadı. Biz çok erken bir vakitteyiz şu anda ama bu erken vakitte bir yandan teşkilat temayül yoklamasını alalım, o bir ölçüt. Ama bir yandan anket çalışmalarımızı yapalım, onlar da bir kriter ölçüt. Ama başka çalışmaları da yapalım ve sürece çok erken hazırlanalım diye hızlı başladık. Yoksa o ön seçim yapmak isteyenler için de seçim takvimi açıklandıktan sonra bu mümkün olacak. Yani ocağın sonuna kadar zaten o çalışmalar var. Aslında teşkilat mensuplarının görüşünü almak isteyenler için hem şimdi hem süreç içerisinde devamlı bir imkan vardır. Diliyorum onlar da güzel bir şekilde yapar. Ama bizim bu elektronik teşkilat temayül yoklaması bir parça onlara da ilham versin diye bahsettim açıkçası. Şayet arzu eden olursa biz de her türlü lojistik desteği sağlarız. Yeter ki en güzel şekilde teşkilat mensuplarının ve diğer oy kullanacak, tercihte bulunacak herkesin görüşü iyi bir şekilde alınsın.
Evet sevgili izleyenler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır, Türk Savunma Sanayi iki bin yirmi üç yılı itibariyle altı milyar dolar ihracat düzeyini yakalıyor dedi.
Ben e, bu ziyaretime e, on farklı savunma sanayi firma ve kurumunu davet ettim. Ve hep birlikte dün beş saate yakın bir toplantı gerçekleştirdik Macaristan Savunma Bakanlığı'nda. E, tüm firmalarımız ve kurumlarımız yürüttükleri çalışmaları ve Macaristan'a, Macaristan savunma sanayine nasıl katkı sunabileceklerini anlattılar. Macaristan hali hazırda savunma sanayinde e, özellikle kendi ordusunun modernizasyonu konusunda önemli bir program yürütüyor. Bu programda e, Türkiye savunma sanayi e, kurumlarının daha etkin bir şekilde rol oynamasını hedefliyoruz. E, yine bugün e, bir önemli e, toplantıyı Zalazon Otomotiv Test Merkezi'nde gerçekleştirdik. E, Macaristan Avrupa'nın en önemli otomotiv test altyapılarından birini e, Budapeşte'ye iki saat mesafede e, Zalazon e, Test Merkezi adıyla kurdu. E, burada yürütülen çalışmaları ve Türkiye otomotiv sanayinin ve yine Türk savunma sanayinin bu merkezde yürütebileceği potansiyel işbirliklerini ele almış olduk.
Ve yine Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı'yla da özellikle Türkiye-Macaristan e, ticaret ilişkilerini, yine birlikte gerçekleştirebileceğimiz yatırımları ve e, işbirliği yapabileceğimiz stratejik alanları konuştuk. İkili ticaret hacmimiz e, dört milyar dolara yaklaştı. E, liderlerimizin koyduğu altı milyar dolarlık bir hedef var. E, bu hedefe doğru adım adım ilerliyoruz. Savunma sanayinin bu hedefte önemli bir e, ivme ortaya çıkaracağını öngörüyoruz. Türk savunma sanayi malumunuz iki bin yirmi üç yılı itibariyle altı milyar dolar ihracat düzeyini yakalıyor. Ve e, hızla on milyar dolar ihracata koşuyor olacağız. Bu kapsamda e, önemli e, dostlarımızdan biri olan Macaristan'la da özellikle savunma alanında gerçekleştireceğimiz işbirliği liderlerimizin koyduğu altı milyar dolarlık yıllık e, ticaret hacmini yakalamamıza vesile olacak diye değerlendiriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Büyükdere Atatürk Fidanlığı açılış töreninde konuştu. Türkiye'de önemli birlikler yapıldı. Bu birlikte payı olan Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'e teşekkür eden Özel, bundan sonra ittifak yerine örgütlerimizle en doğru kararlar vererek rantçıların kaybedeceği, Türkiye'nin kazanacağı, milletin parasını da millete harcayanların yeniden yetkilendirileceği bir süreci yaşayacağız dedi.
Türkiye'de önemli birliktelikler yapıldı. O sürece katkı sağlayan, geçmiş dönemde genel başkanlığımızı yapan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan bir selam ve teşekkür iletelim. Onunla birlikte bu iradeyi ortaya koyan Sayın Meral Akşener hanımefendiye, o dönemdeki ittifak ortaklarımıza ve bundan sonra belki kelime yoruldu, belki çok kalabalık, belki kulağa, zihne ağır geliyor. Ondan artık ittifak yerine bu yerel seçimlerde örgütlerimizin, teşkilatların önerileriyle en doğru işbirliklerini yaparak, yani bizim kazanacağımız, sizin kazanacağınız, Türkiye'nin kazanacağı ama rantın ve rantçıların kaybedeceği bir süreç için önümüzdeki süreçte birbirine saygılı, birbirinin hakkını hukukunu gözeten ve birbirine kazandıran, Türkiye'ye kazandıran ama Türkiye ve İstanbul üzerinde eski günlerini arayanların helikopterle gezip yabancı ülkelere, Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kupon arsa pazarlayanların yerine biraz önce ifade edildiği gibi ki yürekten teşekkür ediyoruz, milletin parasını millete harcayanların yeniden yetkilendirileceği bir süreci yaşayacağız.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce göçmen kaçakçılarına yönelik yapılan çalışmalarda beş organizatör yakalandı. İstanbul'da düzenlenen göçmen kaçakçılığı operasyonunda beş şahıs gözaltına alındı. Çeşitli adreslerde insani olmayan şartlarda barındırılan iki yüz altmış iki kaçak göçmen muhafaza altına alınarak İl Göç İdaresi'ne gönderildi. Sultan Gazi'de kaçak göçmenlerin Avrupa ülkelerine illegal olarak geçişinden önce insani olmayan şartlarda barındırdıkları on ayrı adresi belirleyen ekipler geçtiğimiz Ucam gecesi operasyon için düğmeye bastı. Yapılan baskınlarda kırk yedi kaçak göçmen muhafaza altına alındı. Göçmenlerin yurt dışına kaçırmak için hazırlık yapan beş organizatör de polis ekiplerince yakalandı. İstanbul genelinde yasa dışı göçmenlere ilişkin çalışmalarını sürdüren ekipler iki yüz on beş kaçak göçmeni daha muhafaza altına aldı. Toplam iki yüz altmış iki kaçak göçmen sınır dışı işlemleri için İl Göç İdaresi'ne gönderildi. Operasyonda gözaltına alınan beş organizatör hakkında adli işlem başlatılırken toplam iki yüz altmış dokuz bin yedi yüz seksen T L'de para cezası kesildi. Evet sevgili izleyenler, Şanlıurfa'da polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen şok uygulamada aranan şahıslar yakalanırken yapılan aramalarda ise silah ve narkotik madde ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri il genelinde şok bir uygulama gerçekleştirdi. otuz dokuz noktada toplam dört yüz üç polisin katıldığı uygulamada on bin doksan yedi şahıs ile iki bin kırk dört araç ve üç yüz on üç motosikletin kontrolü gerçekleştirildi. Yapılan aramada yaklaşık dokuz gram uyuşturucu ele geçirildi. Kesinleşmiş hapis cezası bulunan üç şahıs ile on iki aranan şahıs yakalanırken altı adet ruhsatsız tabanca ve bir adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Uygulamada bir çalıntı motosiklette ele geçiren ekipler otuz sekiz aracı ise toplam üç yüz yirmi bir bin Türk lirası para cezası kesti.
Karaköprü Belediyesi ev sahipliği ve ana sponsorluğunda gerçekleştirilen ikinci Uluslararası Göbeklitepe Film Festivali'nin ödül töreni gerçekleştirilerek jürinin farklı kategorilerde seçtiği en iyi filmler ve belgeseller ödüllendirildi.
Karaköprü Belediyesi'nin kültür ve sanata desteği kapsamında yirmi üç yirmi altı Kasım tarihleri arasında ev sahipliğini yaptığı ve bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Göbeklitepe Film Festivali'nin film ve belgesel gösterimlerinin ardından ödül töreni gerçekleştirildi.
Necmettin Cevheri Gösteri ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen ödül törenine Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de katılım gösterirken, ulusal kategoride birinci olan filmin yönetmenine ödülünü takdim etti. Ödül töreninde bir konuşma yapan Başkan Metin Baydilli, sanatın ve kültürel faaliyetlerin konuşulduğu bir ülkenin her zaman gelişmeye açık olduğunu dile getirdi.
Şehrin tanıtılması, bir şehrin ön plana çıkarılması sanatın yanında filmle oluyor, biliyor musunuz? Bundan dolayı öncelikle o şehri tanıtan ve o şehri anlamlandıran, o şehrin gerçek dokusunun ne olduğu, düşüncesinin, misyonunun, vizyonunun ne olduğunu öncelikle anlarsak filmler anlatır. Bizim Şanlıurfa'mızı en güzel şekilde tanıtmamız sanata, sanatçıya vereceğimiz önemlidir.
İkinci Uluslararası Göbeklitepe Film Festivali'nde uluslararası kategori en iyi film ödülünü İranlı yönetmenler Saman Hosseinpour ve Akozan Karimi'nin çektiği Suitcase filmi alırken, uluslararası kategori en iyi yönetmen ödülünü For Them That Pray filmiyle Amerikalı Emma Gosi Anita Tau aldı. Ulusal kategoride en iyi senaryo ödülü ise Meryem Ana filmiyle yönetmen Mustafa Gürbüz'ün olurken, Klaus Schmidt belgesel ödülünü Anadolu'nun Kadim Hikayesi Doğudan Batıya Neolitik'in Serüveni belgeseliyle yönetmen Enis Rıza aldı.
Depremin vurduğu Hatay'da sayıları elliyi bulan sokak kedilerini besleyen ve hayvanların kendisini sesinden tanıdığını ifade eden Emine Çayırcık, ciğeri eline almasıyla onlarca kediyi çevresine topluyor.
Asrın felaketinin yerle bir ettiği Hatay'da sokak hayvanları da adeta kimsesiz kalmıştı. Antakya ilçesinin merkezi noktalarında nüfusun azalmasıyla birlikte kediler yiyecek bulmakta güçlük çekmeye başlamıştı. Antakya'da bulunan tarihi Uzun Çarşı'da esnaflık yapan Emine Çayırcık da bu hayvanseverlerden birisi ve günlük elli kediyi besliyor. Eline ciğer almasıyla pisi pisi diyerek onlarca kediyi başına toplayan Çayırcık, yaptığıyla da görenlerin dikkatini çekiyor. Sokak hayvanlarını yaklaşık dört yıldır hayırseverlerin destekleriyle beslediğini belirten Emine Çayırcık, depremden önce başlamıştım bakmaya, yaklaşık dört yıldır bakıyorum dedi.
E, Antakya Merkez Uzun Çarşı'da esnafım. E, alışveriş yapıyoruz.
Hı hı. Peki sokak hayvanları?
Depremden önce de bakıyordum.
Hı hı.
Yani dört senedir bakıyorum hemen hemen. Hayırseverler maddi manevi destek oluyor. Para veriyorlar, ciğer alıyoruz, kuru mamaya alıyoruz, kuru mamaya getiriyorlar çuvallarla. Gün içerisinde üç beş kere devamlı bakıyorum yani.
Abla eline ciğeri almanla tüm kedi rafına toplandı.
E, artık biliyorlar çünkü beni. Sesimden tanıyorlar. Sadece pis pis demem yeterli. Herkes çağırsa gitmezler o kadar zaten.
Kaç kedi besliyorsun peki abla?
altmış yetmiş taneydi. Ölenler var, doğumlar var. Bu şekilde eksiliyor, fazlalaşıyor.
Ortalama günlük.
Günlük mü?
Hı hı.
kırk elli tane.
Hı hı. Yani ilginç bir görüntü oldu. Eline ciğeri aldın, tüm kediler etrafındaydı.
Evet. Biliyorlar.
Şaşıranlar oluyor mu?
Yani şey oluyor tabii, olmaz olur mu? Gün içerisinde geçenler oluyor.
Hı hı.
Kedileri gördükleri zaman kedi cenneti, kedi mahallesi. Yani çarşının bu bölümüne artık kedi mahallesi demeye başladılar.
Evet sevgili izleyenler, Hatay'da kurulan yüz ahşap evli geçici yaşam merkezi afetzede ailelere yuva oldu. Yuvarlak bir görünümle tasarlanan Örnek Evler Yaşam Merkezi havadan görüntüsüyle de dikkat çekti.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Hatay'da depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve hayırsever vatandaşların işbirliğiyle Kuzeytepe Mahallesi'nde depremzedeler için altmış altı dönüm arazide yüz ahşap evden oluşan Örnek Evler Yaşam Merkezi kuruldu. Yuvarlak bir görünümle tasarlanan yaşam merkezi yüz ev ve otuz sosyal alandan oluşuyor. Geçici yaşam merkezinde yapımı tamamlanan ahşap evler yüz depremzede aileye teslim edildi. Evlerin dağıtımında öncelikle eşini kaybetmiş çocuklu ailelere, hamile veya yeni doğum yapan ailelere, yaşlılara, engellilere verildi. Örnek Evler Yaşam Merkezi'nde yüz evin tesliminin yapıldığını söyleyen iç mimar Ayşe Zülal Çakıcı, biz bu projeyi öncelikli olarak eşini kaybetmiş çocuklu kadınlara, hamile veya yeni doğan, yaşlılar, engelliler ve işi gücü yerinde ama evini kaybetmiş aileler için yaptık dedi.
Bu yaşam köyünde şu anda yüz tane tiny house var. Yani ahşap evler. İçlerinde mutfağı, banyosu, yatağı, fırını, ocağı, her şeyiyle aslında bir yüz tane yuva var. Ve evlerin hepsinin teslimleri yapıldı. Şu anda yetmişten fazla aile burada yaşıyor. Geri kalanlar da şehir dışında tedavi gören, hala işte depremden beri iyileşemeyen sahiplerini bekliyor. Biz bu projeyi öncelikli olarak eşini kaybetmiş çocuklu kadınlar, hamile veya yeni doğan olan aileler, yaşlılar ve engelliler için yaptık. Ama tabii ki yine de evini kaybetmiş olmak şartıyla işi gücü, sağlığı yerinde olan aileler de var.
Bunun sebebi de bu köyün sürdürülebilir olması gerekiyor.
Deprem sürecini ahşap evler sayesinde atlattıklarını ifade eden Songül Abaroğlu, yeni evimizde mutluyuz dedi.
Ee, nasıl anlatayım bilmiyorum ama gerçekten çok mutluyuz. Çok zor e, ve çok acı bir süreç geçirdik. Ama e, evimizde mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz. Çocuklarımın rahat oynayabileceği bir alan oldu. İçeride olsam dahi gözüm arkada kalmadan çocuklarım rahatça oynuyor. O süreci inşallah yavaş yavaş burada atlatıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki ana haberde görüşünceye dek hoşça kalın.